Ee, dur. Canlı yayını başlattım ama size bir yer göstereceğim şimdi. Bakın buraya ne yapmışlar. Buraya kendilerine özel bir dinlenme alanı yapmışlar. <laughs> Çok güzel ağacın etrafını e, denizden gelen dallarla toplamışlar. Kendilerine böyle güzel bir yer oluşturmuşlar. Evet. Öğlende gün batımı. Biz de Ali ile beraber biraz akşam dolaş gezisine çıktık. Bu arada da böyle etrafı göstereyim. Şurada ileride balık tutuyor, tutanlar var bak. Martının sesi geliyor sanki bir yerlerden. Burası tersane. Burası aslında bir dere yatağı ama kurumuş bu dere yatağı. Şu an kuru, kışın akıyor. Ali'cim kenara araba geliyor.
Otostop çekiyoruz. Ha, Marten. Marten. İyi, epey gelmişsiniz buraya kadar.
İyi yürü.
He.
İşte o tarafa yürüyor.
Ha, iyi. Ne oldu?
Hadi sen de bin o zaman.
Gel.
Geç.
Deniz kenarından geri gidelim. Gel. Gel Marten gel.
Marten.
Ali alsın onu da. <laughs>
Gel.
Hadi bak bakayım bir.
Aferin.
Aferin Marten'e.
Ah bura bura gel.
Ya bu ne abi? Hadi bay bay oğlum.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Sahilden gidelim geri.
Bak bak bak.
İndiler.
Hopladı.
<laughs> Gel hadi bizim yanımıza gel.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya. Heh, böyle otur.
Aferin. Heh.
Otur tamam.
Otur. Otur.
Aa, yok iniyor, durmuyor.
Aa.
Hemen iniyor. O biniyor, annesiyle binir bir tek araca. Başka kimseyle durmaz, anasında durur.
E annesi burada.
E anasıyla biniyor. Anasıyla duruyormuş o. Gel.
<laughs> Gel.
Ah ömrüm ah.
Hop yap.
Ver bana hadi verin.
Ah.
Gel buraya. Al, al çocuğunu.
Al vallahi ki.
Hadi Marten görüşürüz. Bay bay.
Şimdi arkamıza koşar.
Ha?
Koşar tabii şimdi çekiştirir onu.
<laughs>
Aa, bak. Bekliyor gözden kayboldu.
Aa, kıyamam.
E, ne yaptınız? Vallahi bir şey yapmadık. Ben üşüyorum diye bakar mısın çorap? Tayt vardı. Taytı da çıkardım.
Oo.
<laughs> Dedim şey olmasın ayıp. Ondan sonra azıcık mutfak dolaplarını döktüm şey yaptım. İsmail de yukarıda.